Aşıyı teşvik için muhtelif yollar deneniyor. Aşı olmayı reddedenler için okullarda ya da belli merkezlerde PCR testi zorunluluğu getirildi. Peki bu konuda hukuk ne diyor? Avukat Cüneyd Altıparmak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Merhabalar Erhan Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bir eğitimci ben PCR testi de olmak istemiyorum diyebilir mi? Yani hukuk ne diyor bu konuda?
Yani şu anda 6 Eylül'den itibaren girecek düzenlemelere bakarsak böyle bir şey demesi mümkün hale gelmiyor. Artık Umumi Hıfzı Sıha kurulları tarafından 6 Eylül itibariyle öğretmenlerin bir PCR testi, aşı olmayanların PCR testi ile hasta olmadıklarını haftada 2 kez tescil etmeleri gerekiyor. 6 Eylül'le beraber Türkiye'de pandeminin başladığı andan itibaren en ciddi sosyal hareketlilik yaşayacağımız bir döneme giriyoruz. Yani özellikle okulların açılması ve okulların açılmasına bağlı olarak taşımada ve trafikte bazı bir takım gelişmelerin olması ve hareketliliğin başlaması ve biraz önce de haberde de izledik, salgının artmasıyla beraber bir daha başımıza bir kapanma olayı gelmesin diye devletler, tüm devletler hukuk çerçevesinde bir takım düzenlemelere gidiyor. Türkiye'de bu düzenlemeleri yapmaya başladı. 6 Eylül'den itibaren artık yeni bir dönemle karşı karşıyayız.
Peki bunu yapmak yerine aşıyı niye zorunlu hale getirmiyoruz? Bunun için hukuki zemini hazırlamak, gerekli düzenlemeyi yapmak zor bir şey mi?
Aslında zor bir şey değil ama toplumsal bir tepki var. Bir de hukuki bazı durumları biz daha önceden özellikle kişinin sağlık hakkı ve kişi bütünlüğü, vücudunda herhangi bir örneğin alınması veya alınmaması konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve özellikle dünyadaki hukuk sisteminde bir takım kabuller edindik. Bu kabulleri değiştirmek çok zor ama aslında sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi ortada bir kamu sağlığı sorunu var ve bu kamu sağlığı sorunu Türkiye'de bireysel, dünyada bireysel hakların da önüne geçebilecek düzeyde. Devletlerin öncelikli görevi bulundukları ülkenin kamu sağlığını sağlamaktır. Kamu sağlığı anayasada ifadesini bulduğu üzere de milli güvenlikle beraber değerlendirilir. Yani bir kamu sağlığıyla ilgili tedbirler getirebilir devlet. Bir de milli güvenlikle ilgili sorunlar yaşadığı zaman devlet tedbirler getirebilir. Biz bu süreçten geçiyoruz şu anda. Tabii aşı karşıtlığının da bir takım hukuki temelleri, daha önceden içtihada dayalı bir takım kararları mevcut olduğu için biraz da toplumu bu şekilde tedbirlerle aşılamaya teşvik edemezsek bir kanuni düzenlemeye gitme durumu var. Durumu söz konusu olabilir. Dünyada şu anda zorunlu aşı ile ilgili herhangi bir düzenleme olmadığı için bizim Türkiye'de de bunu şu anda gündeme getirmemiz çok düşünülmüyor. Ama Zorunlu aşı meselesi bugün birçok aşı karşıtı olan kişinin de aslında muhatap olduğu bir durumdur. Bir başka ülkeye gittiği zaman ülkeler bazı aşıları zorunlu tutarlar ve o aşıları yapmadan sizi ülkelerine almazlar. Bu da bir zorunlu aşıya maruz kalma biçimidir. Bunu unutuyoruz tabii. Yani aşı karşıtlığı içerisinde olanlar da bunu unutuyorlar. Aşı karşıtlığının bilimsel bir temeli olmadığını görüyoruz. İnanışa dayalı veya istememeye dayalı. Tabii bu da bir hak ama hukuki anlamda devletler özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin son içtihatlarıyla beraber zorlayıcı düzenlemelere giderse herhangi bir hukuka aykırılık olmayacağı düşüncesindeyiz.
Çocukluğumuzdan hatırlıyoruz, bazı aşılar zorunluydu. O zaman o da mı beden dokunulmazlığını ihlaldi örneğin?
Şimdi onunla da ilgili Yargıtay'a intikal etmiş bir dosya var. Ben kısaca onu izah edeyim. Orada da bir tartışma oluyor. Ebeveyn kontrolü mü değil mi? Aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde biraz önce atfını yaptığım Polonya kararı bunun üzerine dayanıyor ve mahkeme kararında şöyle diyor. Diyor ki bir çocuğun aşı olması onun ebeveynlerinin onun üzerindeki haktan daha üstün ve tercih edilemeyen bir haktır. Yani bu kişinin çocuğun üzerinde bir aşının uygulanmasını ebeveynler tercih dahi edemez. Bunu devlet belirlemiştir ve devlet bu çocuğun üstün yararını korumakla mükelleftir. Bu çocuk üzerinden yapılan bir durum. Gençler ve büyükler üzerinden düşününce durumun daha farklı olacağını düşünüyorum. Şu anda dünyanın yaşadığı pandemi tarihçesine baktığımız zaman pandeminin olmadığı dönemlere ilişkin mevzuatlar, içtihatlarla biz kamu sağlığını konuşuyoruz. Şu anda pandemi oldu ve içtihatlar da, yorumlar da bununla beraber değişti. Hiçbir hakim şu anda aşının gereksiz olduğunu veya aşının bir çözüm olmadığını düşünerek veya vücuda bir müdahale olarak değerlendirmek suretiyle karar veremeyecek durumda. Çünkü hepimiz yakınlarımızı kaybettik. Hepimiz bizimle beraber birlikte dolaştığımız dostlarımızı, arkadaşlarımızı kaybettik ve hepimiz insanız, bunları görüyoruz. Hukuk toplumdan, yaşananlardan bağımsız olarak yorumlanamaz.
Peki Sayın Altıparmak, teşekkür ederiz katkı için. Sağ olun.